Diyor ki kainatta israf yok deniyor. Fakat güneşin ışınlarının dünya dışına gidenleri ne oluyor? Bu konuda bizi aydınlatır mısınız? Bu bir meraktır yani. Benim söyleyeceğim şey de sadece belki merakı teskin edici bir şey olur yani. Bir akide suali değil. Malum güneşte her saniye belli nispette hidrojen helyume dönüyor. En kuvvetli noktayı nazar bu. Yeni anlayışlar da var. Atom fiziği mevzunda bu mevzuda, fakat uzun zamandan, senelerden beri saltanatını koruyan bir noktayı nazardır bu. Ciddi bir sarsıntı geçirmedi, değişmedi daha. Ama yeryüzüne belli miktarda radyasyon geliyor bu ameliyeden. Ve biz güneşten gelen bu radyasyonları bir bakıma fırın olarak kullanıyoruz. Bir bakıma tenvirat olarak kullanıyoruz. Şimdi ayrı şeyler de bulduk. Cenab-ı Hak buldurdu, ilham etti. Efendim kalorifer sularını ısıtma gibi şeyler böyle, güneş enerjisinden istifade etme. İleride kim bilir, belki ondan santrallar kurma imkanını Allah bahşedecek, ilham edecek. Vasıtaları onunla yürütme imkanını bahşedecek. Yerin altındaki benzin rezerveler bittikten sonra Cenab-ı Hak başka yoldan beşerin imdadına koşacaktır, lütfedecektir. Bilemiyoruz. Fakat bu arada yeryüzünde insanlar var. İnsanlara gelen radyasyonun dışında çok kat kat yani. Belki yüzde az bir nispeti, belki binde az bir nispeti küre arza geliyor. Bunun dışındaki fezai ıtlaka saçılıyor. Güneşin etrafında küre arzla beraber dönen peyklere gidiyor, dışarıda gidiyor. Halbuki kainatta israf yok. Allah Celle Celaluhu her şeyi en kıymetli şekilde değerlendiriyor. Burada bir yanılmadan çıkış yapılıyor esasen. İnsan hodbin olduğundan, kendi menfaatlerini bütün düşüncelerinde ve davranışlarında esas olarak ele aldığından, egosantrist, daima kendini görüp, kendi kıymet hükümlerine, değer hükümlerine göre her meseleyi değerlendirdiğinden yanılıyor bir noktada. Sadece kainatta ve güneş sisteminde Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatlarının beşeri olarak, dellalı olarak, onları görüp, bilerek ve şuurla alkışlar varlıklar olarak insanı görmüyoruz biz. Bunun dışında daha nice nice varlıklar vardır. Nice varlıklar vardır ki cinler gibi, şeytanlar gibi. Güneşten gelen radyasyonlar bunların mevcudiyetinin kaynağıdır esasen. Yani bunlar nim, ruhani ve nurani olan bu varlıkların esasen hayat kaynağıdır. Onlar onunla beslenirler. Çünkü Kur'an bu hususu bize anlatırken cin taifesinin, şeytan taifesinin mariç ve nardan yaratıldığını anlatıyor. Keyfiyetinin ne olduğunu bilemiyoruz. Işık dalgası ve dalga ötesi şeylerden besleniyorsa bunlar şayet, güneşten gelen radyasyonla besleniyor bunlar demektir.
Keza küre-i arzın dışında sair kürelerde şayet nebatat vesaire gibi şeyler varsa Allah Celle Celaluhu orada da esma ve sıfatının teşhirini istiyor, onları besliyor, orada da tezahür-ü rububiyet ishar ediyor. Bundan anlaşılıyor ki bize göre bazen hoş olan, normal gelen şeyler, göremediğimiz alemde bir kısım ervaha, melaike-i kirama nahoş geliyor. Öyleyse biz her meseleyi kendi nefimiz açısından kesemez, biçemez, ona göre bir kalıbın içine sokamayız. Bizim göremediğimiz, bilemediğimiz, duyamadığımız alemler içinde daha nice varlıklar var ki, onlar o türlü ışından istifade eder, o kabil kokudan hoşlanır ve bir kısım kokulardan da nefret ederler. Evde açık çiğ soğan yenen eve melaike-i kiram girmez. Ama pişirir yerseniz bir şey olmaz. Siz melekle konuşmadığınız için yemenizde zarar vermez. Soğan, sarımsak ve pırasa gibi şeyler mescide girerken yemede mahsur görülmüş, hem halkı izac etmiş oluruz hem de melaike-i kiramı kaçırmış oluruz. Fakat görüyorsunuz ya bunlar, bunları fiziki izah etmek mümkün değil. Ama şu ruhçuluk, ruhların yeryüzüne avdeti hikayesi doğru olsun yalan olsun, ruhların resimlerini tespit etme, bayağı büyük ilim adamları kendilerini bu işe vermiş meşgul oluyorlar. İleride bu meselelere pozitif olarak bir hüviyet getirecekler kanaatindeyim. İnşallah daha değişik izah tarzlarıyla sizin karşınıza çıkarız o gün. Ruhun resmini çekiyor adam.